Merhaba arkadaşlar. Doğal alanlarda yetişen ve bilimsel ismi Sonchus tenerrimus olarak bilinen bir bitkiyi kısaca tanıtacağız. Bu bitki doğal alanlarda kendiliğinden yetişiyor ve eşek gevreği olarak biliniyor. Hemen yakından gösterelim. Yaprak özellikleri çiçek, papatyagiller familyasına ait ve bu şekilde doğada tanınabilir. Bu bitkinin en önemli özelliği yaprakları özellikle çok besleyici ve güç verici bir özellikte. Bu nedenle tavşan ve domuzlarda besleyici bir yem olarak kullanıldığı biliniyor. Aynı zamanda eski zamanlarda yaprak ve çiçekleri güç vermek için taze şekildeyken tüketildiği biliniyor. İşte doğada bu bitkinin hem yaprakları hem çiçeklerinin yenildiğini, yemek suretiyle güç kazanıldığını bilmenizi isteriz. Aynı zamanda bitkinin tarih öncesi dönemlerde de kullanıldığı biliniyor. Bu bitkinin yaptığımız araştırmalarda en önemli özelliklerinden biri yaprak bitlerini çok çekmesi. Bununla birlikte yaprak biti avcıları olan böcekleri de çekiyor ve böylece biyolojik bir mücadeleye katkı sağladığını da biliyoruz. İşte doğada Sonchus tenerrimus e, bilimsel adıyla eşek gevreği veya sütleğen otu olarak da bazı kaynaklarda geçen bitki.